Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir Pascal videosuyla tekrar birlikteyiz. Bu videomda size case of komutunun kullanımından bahsedeceğim arkadaşlar. Case of'u kullanırken e, küçük de bir hesap makinesi yapacağız arkadaşlar. Yapabilirsek tabi. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi hemen ana şablonu oluşturuyorum. Söylemiştim bundan önce de, defalarca kullanacağım. Yusuf C R T kütüphanemizi başlattık arkadaşlar. Daha sonra değişkenlerimizin tanımlayacağımız bölüme geldik. Variable kısmına. Burayı şimdilik boş bırakıyorum. Programın başlangıcına geliyorum. Daha sonra clear screen komutuyla ekranı temizliyorum. Ve readln komutunu yazıp programı bitiriyorum. Ne dedik arkadaşlar? Basit bir hesap makinesi yapmaya çalışacağız. O halde bize bir seçim tablosu lazım. Yani hesap makinesinde ne var? Toplama tuşu, çıkarma tuşu, çarpma tuşu, bölme tuşu var, değil mi? Writeln komutunu yazıyorum. Toplama yapmak için T harfine basınız. Şurayı arkadaşlar dört defa yapıştırmam icap edecek. Kesiyorum. Edit'ten cut. Kes dedim. Şimdi paste yapacağım. Yapıştır. Bir alt satıra geldim. Tekrar edit menüsünden paste ediyorum. Bir alt satıra geldim. Tekrar edit menüsünden paste ediyorum. Son kez bölme için edit menüsünden paste ediyorum arkadaşlar. Toplama yapmak için de şurayı değiştiriyorum. Çıkarma yapmak için. Çıkarma yapmak için neye bassın arkadaşlar? C harfine bassın. Daha sonra çarpma yapacak. Çarpma yapmak için neye bassın? Kat, katını alsın. K harfine bassın. Şurası da bölme olacak zaten. Şurayı da bölme olarak değiştirelim. Bölme yapmak için B harfine basınız. Yani kullanıcı bir harfe basacak değil mi? Bu neye bastığını biz nasıl anlayacağız? Readln komutuyla bir değişken atayacağız. Readln seçim diye bir değişkenimiz olsun arkadaşlar. Seçim kaç karakterli? Tek karakterli değil mi? O zaman char dememiz yeterli. Seçim karakter olsun arkadaşlar. Burayı da geçtik. Şimdi case of yapısına geliyoruz. Arkadaşlar, hatırlıyorsunuz, e, demiştik ki for döngüsünde if else komutunda eğer e, birden fazla ekrana komut yazacaksanız begin end bloğu arasına almanız lazımdı. Arkadaşlar, case of'un case seçime göre bir değiş <coughs> seçime göre bir işlem yapacak. Seçim of dedikten sonra hemen son satırına end yazıyorsunuz. Bunun begin'i yoktur arkadaşlar. Başlangıcı seçime göre olacağı için siz başlangıcına begin yazmıyorsunuz. Ara işlemlerde bir blok oluşturacaksanız o zaman begin end yazabilirsiniz. Şimdi şayet seçim toplama ise karakter bir string bir bilgidir değil mi arkadaşlar? String ise o halde tırnaklar içerisine alacağız. Seçim T ise şunları yap. Şunları yap dediğime göre burada bir kod bloğu var. O halde begin end bloğumu oluşturuyorum arkadaşlar. Begin end yazdım. Ne yapsın? Örneğin toplama yapması için bize iki tane sayı lazım. Writeln lütfen birinci sayıyı giriniz. Bunları e, case'in dışında da yapabilirdik de ben şu an içinde yaptım. Siz kendiniz yaparken e, case'in dışına da atabilirsiniz arkadaşlar. Şu an ben e, fonksiyonları ele alacak olursanız lokal değişkenler oluşturuyorum burada aslında. Lokal bilgiler oluşturuyorum. Fakat e, şey yaparsanız, kendiniz yaparsanız arkadaşlar global değişkenlere atayabilirsiniz. Kısa bir ara verdik. Ne diyorduk? Siz kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada videoyu uzatmamak için sadece toplama işlemini yapıp bırakacağım. Siz kendiniz e, aynısını çıkarma, e, çarpma için, K harfi için, B harfi için oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen birinci sayı giriniz desin. Giriniz. Tırnağı kapattık. Noktalı virgülümüzü bıraktık. Bunu hemen readln diye sayı bire atasın. Sayı bir. Writeln Lütfen ikinci sayıyı giriniz desin. Lütfen ikinci sayıyı giriniz. Tırnağı kapattık. Bunu da hemen sayı ikiye atsın arkadaşlar. WriteLine sayı iki atadı. O halde şimdi işlem yapacak. Ee, sayı sonuç diye bir değişkenimiz olsun. Sonuç eşittir sayı bir artı sayı iki olsun. Zaten öyle olmalı <laughs> olsun derken. Daha sonra ekrana writeLine toplama işleminin sonucu toplama işleminin sonucu tırnağı kapattım. Yerleştirme operatörüm virgülü kullandım. Şimdi sonucu ekrana yazdıracağım. Sonuç diyeceğim. Parantezimi kapattım. Hatta şurada eşittir böyle biraz süslemeli olsun. Şöyle olsun arkadaşlar. Yazdırdık. Yapmamız gereken ne kaldı arkadaşlar? Sayı bir, sayı iki ve sonuç isminde bir değişken tanımladım. Fakat e, variable kısmında bunları henüz girmedim. O halde sayı bir virgül sayı iki, iki nokta üst üste integer. Bunlar integer tam sayı olacak. Ee, sonuç isminde bir değişkenim olacak. O da real olacak arkadaşlar. Real olduğuna göre formatlı yazdırmam daha güzel olur. Şuraya e, sonucu şu şekilde yedi virgül yedi iki nokta üst üste bir yazalım. Formatlı yazdırsın. Bakalım bir hatamız var mı? Run edelim. Toplama yapmak için T, çıkarma yapmak için C, çarpma yapmak için K, bölme yapmak için B harfine basınız dedi. Ben şu an sadece toplamayı tanımladım. O halde T harfine basıyorum arkadaşlar. T harfini gördünüz. Şöyle biraz boşluk atayım. T. Ve ekranda hiçbir şey olmadı. Neden? Neden dersiniz sizce? Çünkü boşluk da bir karakterdir arkadaşlar. Boşluk da bir karakter olduğu için ve ben boşluğu tanımlamadığım için herhangi bir işlem olmadı. Tekrar gelelim. Bu kez satır başına T yazıp Enter'a basıyorum. Ve nedense hiçbir şey olmadı. Normalde Küçük bir hata var. Acaba nerede diye bakıyorum. Şu an için göremedim. Tekrar bakayım. Arkadaşlar, e, büyük ve küçük harften ötürü böyle oldu. Büyük T harfine basmam gerekirmiş. Büyük T harfine bastım. Lütfen birinci sayı giriniz dedi. dört yaptım. İkinci sayı kırk olsun. Toplama işleminin sonucu kırk dört nokta sıfır olarak ekrana yazdı. Siz de şuradaki işlem arkadaşlar, şunu, e, alt satıra geçip C, K, B için aynı şeyleri yaparsınız. Şurada sayı çıkarma için sayı bir artı sayı iki yerine sayı bir eksi sayı iki, çarpma için sayı bir çarpı sayı iki, bölme için sayı bir bölü sayı iki şeklinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda buraya kadar olsun. Fazla uzatmayalım. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum arkadaşlar.